Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rezalet bir ilk videoda oynayıştan sonra sizlerle birlikte Dealer's Life 2'nin ikinci bölümüyle beraberim. Arkadaşlar önceki videoda gerçekten rezalet bir <laughs> şekilde oynamışım. Kendim video editlerken utandım. Çünkü bütün gelen müşteriler alıcı vasfıyla bakmışım. Satıcılardan da düşük fiyat teklif etmişim. Arkadaşlar ucuza mal almışım yani anlayacağınız. Ay kafam karıştı. <laughs> Şimdi bile kafam karıştı. Rezil bir videoydu. Gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Çünkü bunu oyunu gören insanların genelde bu oyunu beğeneceğini düşünürüm. Çünkü ticaret oyunu gerçekten bir sürükleyiciliği, bir işletme tarafçılığı var arkadaşlar. O yüzden böyle kendinizi güzel eğlenceli hissettiriyor. Arkadaşlar çok uzatmayı isterseniz kaldığımız işletmemize bir devam edelim. Evet, başladık arkadaşlar. Reklamcı iş arıyormuş. Paramız yok, pulumuz yok gerçi. Bunlara alacak hiçbir şeyimiz yok. Günün tüyosu 3'te açık arttırma teklif vermek için enter tuşuna bas diyor. Çıkmak için del diyor. Tamam salla. Dükkan aç diyor. Mesela bu alıcı da değil. Şey de değil. Satıcı da değil. Bu çakal bir tane salağın teki. Duydum ki rakiplerimizden birisi müşterimiz önünü kesip bizim dükkanımıza gelmemelerini ikna etmesi için birini tutmuş diyor. Defol git ya, bu ne? Lan ağzına tüküreyim, bu ne? Eksi 10 ne? %10 ne? Alıcıymış bak. Bu salak gibi oynamam <laughs> gerekiyor. Bazı oyunları çok aptalca oynuyorum. Çünkü videoya dalıyorum ve devam böyle gidiyorum arkadaşlar. Alıcı diyor. İsmim bilmem ne. Margaret Trehan. Bu ne biçim isim? Bu kadar sevdiğim ki para kazanmaya hazır mısın? Bakalım kardeşim neymiş bu? Tuvalet fırçası. Evet. Sıradan iğrenç bir ürün ve kötü durumda. Tahmin 83'müş. Ödenen 180. Ben gerizekalı gibi kendi kendine ödemişim herhalde bunu. Belki de önceki videoda arkadaşlar gerçekten önceki videoda rezalet bir para ödemişim. 180. 180 ne? Bakalım. Ne diyorsun? Of. Abi ben burada ben sadece zararlarımı kurtarmaya bakacağım. Görüşmek üzere. Defol git o zaman. Alma. Zararını bir şey satmak istemiyorum. Bakalım neymiş. Tahmini 120'ymiş. Ben 200 ödemişim. Rezalet. Buradan devam edeceğim. Ya baştan açmak istemedim. 200 ödediysem ben 200'den aşağı açamam bunu. 200. Emin olamadım. Tamam. Merhaba, ismim Joe Morissette. Şuradaki parçayı çok sevdim. Onu bana satmalısın. 200'müş tahmini, 300 demişim. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar oraları keserken utandım. Size göstersem <laughs> belki de biri görürse diye rezilliğimden ölürdüm yani. 300 demişim. 300. Yapacak bir şeyim yok. Hatta buraları arkadaşlar hızlıca geçeceğim çünkü siz sıkılacaksınız. Ben hep aynı şeyleri yapacağım. Alıcı. Bakalım. Abi bizde bu ürün varsa biz niye ödediğimiz miktar gözükmüyor? Sence değeri ne kadardır? Bence mi? 4000. Al. 2200 vardı. 2500.
2500. 2400 desem kabul eder misin yoksa kabul et. <laughs> Alalım. Şükürler olsun al. Bakalım. 120 tahmin ediyor ve 200 ödemişim. Yine rezillikle sonuçlanan bir durum. 120 tahmini 200 ödemişim. Bu teklif vermiyor. 250 diyelim. Kabul et. Defol git ya. Allah Allah be, 50 dolar veremedi. Kredi kartını tablet kısmı yeteneklerinizi geliştirir. Her yetenek farklı bonuslar sağlar. Başla bakalım. 192 2018 2008 yılında üretilmiş desenli tabanca. Tahmin 192 160 diyorsun. Ben de sana 100 diyorum. 152 100. Yanlış yaptım. Neden? Aynı fiyatı bir daha verdim. Biraz daha yükseltip azıcık da olsa o zaman biraz iyi olabilir. 300 ödemişim. Bakalım ne veriyorsun? 270 310 en azından. Anlaş. Biraz daha çok vereydim belki diğerlerine zararını kapatacak şekilde devam edebilirdik. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Devam edelim. Abi bunlar hiçbir işe yaramaz çünkü dükkanımız yok. Günaydın, benim adım <clears throat> kim? Bir dahakine dükkana bakacağım bu arada. Bir haftayı bitirelim de. Para kazanmaya hazır mısın? Neymiş bu abi? Alıcı. 200 ödemişim. Tahmin 154 ve yine bir rezalet. 200 dur arkadaşlar, ben bunu şey yapacağım. 290 diyelim. 168 mi? 250. Bak 40 düştüm. 250 yazdık mı? 260 mı? Hadi 290 olsun. Ben alacak sandım. <laughs> Alır diye düşündüm. Haftayı kapatmadık. Açık arttırma da al. Katılalım bakalım, fiyatlara bakalım. 14.000 liramız var. Abi fiyatı olan tahminli şeylere girelim. Abi 1120 dolarlık bir şey. Bas abi. Bas abi. Güzel. Fiyat güzel. Yine yüksek fiyata satabiliriz. Hadi abi. Gitti. Yürü git lan. 1040. 1040 veririm abi. Şükürler olsun. Al abi yeter, tamam çık uzatma. Tamam abi, sahteci falan boş ver. Bu ne? Bir bir şey mal olmaz ama onu kovduğunuz zaman haklı bir şekilde ödemeniz gerekir diyor. Kovunca ödüyormuşuz. Adım Jeff Olmos. Şuradaki parça almam benim için çok önemli. Bana sat diyor. Satalım. Çok istiyorsan satalım. Hatta biraz yüksek fiyatı. 180 ödemişim. Rezalet. 290. Oha lan dur. 2600 yazmış. 220. 220. 150 mi var? 210 o zaman. Ne desem kalsın. Defol. 1040. Haftalık şey mi çıktı? Yok. Evet geç abi. Alıcı ne alacaksın? 1040 ödemişim. Allah'tan bu sefer düşük bir fiyat. Sadece arkadaşlar video bu arada 7-8 tane üründen 1-2 tanesini sadece satıcıdan almışım. Önceki videoda rezaletti. 1040 abi. Oo, güzel. 1120 bunun da şeyi yok. 2000 lan. Belki de oo güzel. <laughs> Güzel. Helal lan. Seninki 1740 mı? Ben 1900 diyorum.
Helal. Şükürler olsun. Selam dostum. Ben Wayne Douglas Chapleton. Tahmini 120, ödenen 200. Yine bir kazıkla sonuçlanan bir durum. 290. 250. Bunlar zaten ben biraz da zararın açığını azaltmaya çalışıyorum. Zaten bu zararına kesin gidecek. 210 de alacak sandım. Rehinci. Ben Albert Hepburn'un elimde böyle bir şey var. Para karşılığında rehin alır mıydın? Ne diyorsun abi sen ya? Salak mısın orada? Kaç verirsin? 10. 55 mi? 20. 52 mi? 35. Emin olamadım. Tamam. Günaydın, ben Daniel Jubilee. Eşsiz bir parça bana miras kalmış. Bana miras kalmış. Tahmin 2300 diyor. Bakalım. 2, lan yürü git. 2300 şey 2900'de bize kakalayacak ya. 1900 yok. Dur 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 dur. 1800. Nasıl? İyi mi? Yürü git lan o zaman. 1900. Emin olamadın. Defol git. Fiyata bize kakalarsan emin olma zaten. Bu arada da hiçbir yetenek geliştirmesi yapmadım arkadaşlar daha. Belki de ondan yani. Yani bilir kişi, bildiği kişiye de soracak bir şey yok. Sabah kullanılabilir mi? Bakalım bir dakika. 245'miş. Satıyor. 245 abi bunlar çok fiyat söylüyorlar ya. Al 150 vereyim. 150. 150. Al 100, 180 hadi. Tamam iyi. Nerede o? Of çok fazla lan bunlar. Artı bir he. Tamam. Abicim neyimiz var? Bilgi. Bilgi alalım. Tamam. Birazcık yetenek alalım ve birazcık da şans alalım ki güzel bir şeyler olsun ki Allah'tan. Bu ne abi? Karizma. Bilgi. Bilgi ne kadar fazlaysa fiyatı alabileceğin o kadar artar. Al bir tane de bundan al, tamam. Güzel abi. Güzel yaptık sanki. Bakalım. Hadi açalım dükkanı, devam edelim arkadaşlar. Merhaba, nasılsın? Benim ismim bir alıcı. 210 olan bir şey. 156 Allah'tan güzel bir fiyat ödemişim. 156'yı aldım. İşte 210 bir fiyatı var. Ben bunu sana 300'den açayım ablacım. Ablacım. 250 mi diyorsun? Al 280. Ne desem kabul. Şükürler olsun. 780 bakalım. Ben mi? Abi yani ben 1300 diyorum. Helal be. Güzel oldu. Şunu bir alın götürün artık kardeşim. Yürüyün götürün şunu ya. Şükürler olsun be. Zararla kapatmadık yani en azından. Bu da basit bir şeydi ama. 1300 ödemişim. 1780 tahmini kaç veriyorsun? Bilmiyorsun. 2500. 1840. 2200. Çok uzatmıyorlar arkadaşlar bu arada. Çok uzatmıyorlar. En fazla bir iki yani. Bir tane tek şeyde gidiyorsun zaten. Tahmini 120. Tamam bunu bir satalım artık. Ha. Sen öyle mi diyorsun? 220.
Defol ya. İşte onu verecektim o fiyatı. O biraz yüksek. 200, 300 demişim. Aynı ürün. Aynı üründen birkaç tane var galiba. O yüzden. Çünkü aynı ürüne bir daha geçecek anda gelmiyorlar büyük ihtimal. Belki de güncellenmiştir. Harbiden 300. Arkadaşlar çok büyük zarardayız. Arkadaşlar battık rezalet bir şekilde. Haftaya çıkaramadım. Çok rezalet başladım çünkü. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz zaten en başta güzel bir dükkan açıp güzel bir şekilde ilerleyebilirim. Hiçbir sıkıntı da olmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, eğer beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. İstek ve önerileriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.